It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Bugünkü dersimizin konusu Doppler olayı. Arkadaşlar, Doppler dediğimiz şey gözlemci ile dalga kaynağının bağıl hareketi sonucu gözlenen frekans değişmesi olayıdır. Bu olaya biz Doppler olayı ya da Doppler etkisi deriz. Arkadaşlar şunu unutmayın, Doppler etkisi, Doppler olayı elektromanyetik dalgalar dahil tüm dalgalarda geçerli bir kuraldır. Evet, şimdi tek tek bir inceleyelim bunları. bir. Su dalgalarında Doppler etkisi. Şimdi gençler, <clears throat> su dalgalarında, ses dalgalarında veya elektromanyetik dalgalarda fark etmez. Doppler'in genel bir kuralı vardır arkadaşlar. Eğer kaynakla cisim, <clears throat> yani gözlemci, kaynakla gözlemci birbirine yaklaşıyorlarsa gözlenen frekans artar gençler. Eğer kaynakla gözlemci birbirinden uzaklaşıyorsa gözlenen frekans azalır. Bu kadar basit bir konudur arkadaşlar bu. Tamamen bu kuralı bilmenin, e, her şeyi çözeceğini bilmeniz yeterlidir. Tekrarlıyorum. İster su dalgalarında, ister ses dalgaları, ister elektromanyetik dalga, hangi dalga olursa olsun. Doppler'in kuralı arkadaşlar şudur. Gözlemci ile kaynak birbirine yaklaşıyorsa gözlemcinin algıladığı, algıladığı frekans artar. Hayır, gözlemci ile kaynak birbirinden uzaklaşıyorlarsa bu kez algılanan frekans azalır demektir. Bu kadar basit. E zaten frekansla dalga boyunun da ters orantılı olduğunu bildiğimiz için e, oradan gerekli dalga boyu fre-, e, şeyleri de çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi su dalgalarını tek tek bir inceleyelim. Bakın, eğer kaynağımız hareketsizse gençler, hareketsizse e, herhangi bir kayma, sapma olmayacaktır. Düzgün bir dalga boyu üreten düzgün bir desen oluşacaktır. Şimdi biz dalga kaynağımız diyelim ki bu tarafa doğru hareket ediyorsa eğer, bu tarafa doğru hareket ediyorsa arkadaşlar ne olacak? Kaynaktan çıkan e, dalgalar e, üst üste binmeye başlayacak. Çünkü bu tarafa doğru gidiyorsun. Dolayısıyla bu tarafta sanki daha buradan bakan bir gözlemci sanki e, dalgaları daha hızlı, yani daha frekansı yüksek şekilde üretiliyormuş gibi algılayacak. Aslında kaynağın frekansı değişmiyor. Aynı standart frekansta dalga üretiyor. Ama kaynak ilerlediği için buradan bakan bir gözlemci aynı süre içerisinde daha fazla dalga görmeye başlıyor. Daha sık dalga görmeye başlıyor. Onun için biz gözlenen frekans artar diyoruz. Gençler, burada önemli bir kural şudur. Doppler olayının gerçekleşebilmesi için dalga kaynağının hızı dalganın hızından küçük olmalıdır. Yani Doppler'in gözlenebilmesi için eğer bakın dalga ile kaynak eşit hıza çıktığı anda arkadaşlar artık orada frekans sonsuz olur. Algılanan frekans sonsuzdur. Çünkü dalga boyu üst üste binmiştir, sıfırlanmıştır. Bunu biraz sonra ses dalgalarını anlatırken söyleyeceğim. Burada sonik patlama gerçekleşecek zaten. Onu birazdan izah edeceğiz. Doppler'in daha daha güzel bir şekilde gözlenebilmesi için, Doppler etkisinin gözlenebilmesi için mutlak surette kaynak hareketli olsa bile dalganın hızı kaynaktan büyük olmak zorundadır arkadaşlar. Pekala. Demek ki kuralımız şuymuş arkadaşlar. Kaynağın hareket ettiği yönde dalga boyu küçülür, frekans artar. Ters yönde de dalga boyu artar, frekans azalır. Yalnız su dalgaları için önemli bir kuraldır arkadaşlar. Kaynağın hızı her ne olursa olsun. Yani büyük olmuş, küçük olmuş, eşit olmuş önemli değil. Kaynağın hızı her ne olursa olsun. Bakın bu taraftaki dalga boyu, gözlenen dalga boyu küçüldü, buradaki büyümüştü ya. İşte onları toplayıp ikiye böldüğümüzde, yani aritmetik ortalamasını aldığımızda sanki kaynak durgunken hangi dalga boyulu dalga üretiyorsa onu elde etmiş olursunuz. Tekrar söylüyorum. Dalga kaynağımızın hızı ne olursa olsun bu lambdaların, yani e, azalan yönde ve artan yönde algılanan dalga boylarının toplamının ikiye bölümü sonucu bize verecek dalga boyu kaynak durgunkenki e, dalga boyuna eşit olacaktır. Evet, şimdi bunu bir örnekle izah edelim arkadaşlar.
Ne demiş? Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Sabit derinlikli bir leğende sabit frekanslı dalga üreten bir kaynak sabit hızla hareket ettirildiğinde dalgaların görünümü şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Kaynak artı x yönünde hareket etmektedir. Bakıyoruz. Hayır. Neden? Çünkü bu tarafa doğru dalga boyu daraldığına göre, dalgalar sıklaştığına göre dalga bu tarafa doğru hareket ediyordur. Kaynak bu tarafa doğru hareket ediyordur. Bu yanlış. iki. Eksi x yönden dalgalara bakan gözlemci dalgaların frekansını olduğundan büyük ölçer. Arkadaşlar buradan bakan bir gözlemci, bakın kaynak buraya doğru geldiği için aralarındaki mesafe azalıyor ya. Birbirine yaklaşan gözlemci ve kaynak frekansı olduğundan büyük ölçer demiştik. Evet, iki doğru. Kaynak hareket etmeseydi dalgaların dalga boyu dört santimetre olurdu. Bakalım arkadaşlar neydi kuralımız? Dalga boyunu bulmak için dalga bir, lambda bir ve lambda ikiyi toplayıp ikiye bölüyorduk. Aritmetik ortalamasını alıyorduk. Bakın burada gözlenen dalga boyu iki, buradaki altı. O zaman altı artı iki bölü ikiden sekiz bölü ikiden dört santimetrelik dalga boyları gerçekten olması gereken dalga boyudur. O zaman üç ile doğru diyoruz. Evet. Sabit derinlikli leğende e, sabit frekansta dalga üreten bir kaynak sabit hızla hareket ettiğinde dalgaların görünümü şekildeki gibi oluyor. Dalgaların hızı yirmi dört santimetre bölü saniye olduğuna göre kaynak hangi yönde kaçlık hızla hareket ediyor demiş. Şimdi gençler bir kere dalgalar bu tarafa doğru sıklaştığına göre kaynağımız bu tarafa doğru hareket ediyor. Yani artı x yönünde. Yönünü bulmuş olduk. Peki şimdi geldik e, hızlı kaynağın hızını bulmaya. Arkadaşlar bizim kaynağımızın ürettiği dalga boyunun ve frekansı hiç değişecek miydi? Değişmeyecek. Yani frekansı değişmeyecek. Ama dalga boyuna bakalım. Şimdi gerçekten dalga boyumuz durgun olsaydı dört artı sekiz bölü ikiden değil mi? on iki bölü ikiden altı santimetre bizim dalga boyumuzmuş. altı santimetre dalga boylarımız üretilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz dalgayı ürettikten sonra, dalgayı ürettikten sonra normalde dalga boyumuz altıymış. Yani bu altı gitmesi gerekirken dört olduğuna göre kaynak ne yapmış? iki santimetre ilerlemiş. Yani kaynakla sanki ikilik bir dalga gibi düşünün. Kaynağın dal-, kaynağı bir dalga gibi düşünürsem kaynağın dalga boyu iki ama frekansı değişmeyecek arkadaşlar. Frekansı değişmeyecektir. O halde ben şöyle bir yargı bulayım. Dalgalarımızın hızı yirmi dört ise bakın hız eşittir. Hız eşittir. Arkadaşlar lambda çarpı fi olduğuna göre yirmi dört eşittir. Dalga boyumuz altıymış. Çarpı frekanstan kaynağımızın frekansı kaç çıkar arkadaşlar? dört çıkar. dört. O halde kaynağın frekansı değişmeyecek. Şimdi kaynak ikilik hızla gittiği zaman, kaynak ikilik, ikilik yer değiştirdiği zaman, yani dalga boyunu iki gibi düşündüğümüz zaman kaynağın, o halde ne olacak arkadaşlar? Bize kaynağın hızını soruyor. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstan. Hızını bilmiyorum. Dalga boyum ikiymiş. Çünkü altı iken dört olarak algılamışım. Çünkü ikilik bir dalga gelmiş gibi düşünün. O halde iki çarpı frekansımız dört. O değişmeyecektir arkadaşlar. sekiz santimetre bölü saniyelik bir hızla gidiyormuş kaynağımız. Geldik ses dalgalarına Doppler etkisine arkadaşlar. Gençler tekrar söylüyorum. Doppler'in ister su, ister ses, ister elektromanyetik dalgalarda hiç fark etmez arkadaşlar. Tek bir kuralı vardır. Eğer gözlemci ile kaynak yaklaşıyorsa birbirlerine frekans artar. Gözlemci ile kaynak birbirinden uzaklaşıyorsa frekans azalır. Bunu bilmemiz yeterlidir.
Şimdi arkadaşlar burada e, şu ayrıntıyı bilelim. Ses dalgalarında frekans artarsa, yani çok frekans, büyük frekans, yüksek frekans varsa biz buna ince ses, tiz ses deriz. Eğer frekans düşmüşse, azalmışsa, az bir frekans sayımız varsa, yani alçak frekanssa burada da kalın ses, yani pes ses ortaya çıkar arkadaşlar. Bu şekle göre arkadaşlar Ahmet ambulansın sesini kalın, Mehmet ise ambulans sesini ince olarak işitir. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bazı tanımlar var. Dedik ya biz eğer e, kaynak hareketliyse Doppler etkisi oluşur ama Doppler etkisi oluşması için bir şart daha var arkadaşlar. Dalgaların hızı mutlaka kaynaktan büyük olacak. Her ne olursa olsun. Burada bu örnek arkadaşlar bizim ses dalgaları için ultrason cihazlarında ses dalgalarının Doppler etkisi kullanılır. Yani bizim ses dalgalarındaki Doppler etkisi ultrason cihazlarında, cihazlarında kullanmak, kullanmaktadır arkadaşlar. Eğer dalga kaynağıyla dalganın hızı eşitlenmişse arkadaşlar, eşitlenmişse bakın bu durumdayken arkadaşlar dalgalar kaynağın önünde üst üste binecekleri için dalga boyunu sıfırlarlar ve frekans sonsuza gider. Burada arkadaşlar genlikler de üst üste bindiği için e, maksimum genlikli e, ve şiddeti çok büyük bir dalga üretilir. Enerjisi çok büyük olmuştur. İşte burada biz arkadaşlar sonik patlama deriz. Bazen savaş uçaklarının sesten hızlı gittiğini biliriz. Savaş uçakları eğer ses hızına çıktığı anda işte bu sonik patlama olayı gerçekleşir arkadaşlar. Bir diğer durum gençler, üçüncü durumda artık kaynak sesten daha da hızlıysa, dalgadan daha da hızlıysa, ki sesten hızlı cihazlar yapıldı biliyorsunuz. Zaten sesin hızı öyle çok fazla abartılı bir hız değildir arkadaşlar. Saniyede üç yüz kırk metre bölü e, metre gitmektedir. Eğer kaynağımız sesten daha hızlıysa, dalgadan daha hızlıysa bu kez dalgalar arkada kalır, geride kalır arkadaşlar. Ne oldu? Buna da şok dalgaları diyoruz. Bu da arkadaşlar böbrek taşı kırma cihazlarında şok dalgaları üretilmektedir diye bilmemiz gerekiyor. Evet, hemen bununla ilgili bir örnek bakalım şimdi arkadaşlar. Ambulansın siren sesinin frekansı F sıfır, bir iki üç dört numaralı gözlemcilerin algıladıkları frekanslar F bir, F iki, F üç, F dört arasında nasıl bir ilişki vardır? Gençler biz ne dedik? Ne dedik? Arkadaş eğer, eğer cisimle kaynak, gözlemciyle kaynak yaklaşıyorsa frekans olduğundan daha büyük gözlenir. Şimdi ben bir ile başlayayım. Ee, birinci gözlemci, birinci gözlemcimiz dört ile gidiyor, üç ile gidiyor. O zaman bu birbirine göre bağlı hareketlerine baktığın zaman bu buna bir ile e, yaklaşmıyor mudur? Evet, o zaman bir ile ambulans yaklaşıyordur. Bunlar birbirine yaklaştığı için yaklaşır diyorum bakın. Yaklaşır ve ne kadar hızla yaklaşıyorlar? Birlik hızla. V ile yaklaşır arkadaşlar. V ile yaklaşır. O zaman yaklaşıyorsa frekans olduğundan büyüktür. Diyorum ki F bir frekans, algılanan frekans F sıfırdan, gerçek frekanstan büyüktür. İkinci duruma bakıyorum. İkinci gözlemcimiz iki ile gidiyor. Bu üç ile gidiyor ama o zaman ne yaptı? Bağıl hareket bir ile bu bundan uzaklaşıyor. O halde bir V ile uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. O halde arkadaşlar uzaklaşıyorsa zaten bu olduğundan daha yavaş duyacaktır. Yani F iki F sıfırdan küçük olacaktır. Geldik üçüncü gözlemci arkadaşlar. Üçüncü gözlemci. Bakın üçüncü gözlemci buna üç V bu geliyor. bir V bu geliyor. Bağıl hızları dört V oldu. dört V ile yaklaşıyor arkadaşlar. Bunlar birbirlerine yaklaşıyorlar. O halde dört V ile yaklaşıyorsa, bir kere yaklaşıyorlarsa frekans olduğundan daha büyük gözükecekti. Yani F üç de büyüktür F sıfırdan. Dördüncüye bakıyoruz hemen. Bunlar da birbirlerine bu duruyor. Bu üç ile geldiği için üç ile yaklaşıyor. üç V ile yaklaşıyorlar. Yaklaşıyor. O halde F dört de F sıfırdan büyük olacak. Şimdi F bir büyük, F üç büyük, F dört büyük. Bunları peki kendi arasında nasıl sıralayacağım? Orada da şöyle bakın sıralama yapacağız arkadaşlar.
Bu bir V ile, bu dört V ile, bu üç V ile yaklaştığına göre en büyük frekans F üçte algılanacaktır. F üçte. Sonra F dörtte, sonra F birde, zaten ondan sonra F sıfır ve F iki F sıfırdan da daha küçük olmuş. Pekala. Arkadaşlar üçüncü kısmımız elektromanyetik dalgalardaki Doppler olayıdır. Arkadaşlar elektromanyetik dalgaların hızı C olduğundan, ışık hızı olduğundan e, bu dalgalarda Doppler etkisi sadece kaynak ile gözlemcinin birbirine göre bağlı hızına bağlıdır. Bağlısına bağlıdır. Yani e, eğer mesela biz burada arkadaşlar en belirgin örneğimiz elektromanyetik dalgalarda maviye kayma, e, kızıla kayma, kırmızıya kayma hadiseleri vardır. Mesela dünyaya yaklaşan bir yıldızın gelen ışığın dalga boyu küçük, frekansı büyük olarak algılanır. Bu durumu frekansı büyük olan maviye kayma olarak adlandırırız. Bunlar meşhurdur. Veya dünyadan uzaklaşan bir yıldızdan gelen bir ışık arkadaşlar dalga boyu büyük, frekansı küçük olarak algılanacağı için bu da kırmızıya kayma olarak adlandırılır. Arkadaşlar biz hatırlarsanız kutu sayamam e, kodlamasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor da arkadaşlar kırmızıdan maviye doğru, mora doğru frekans ve enerji artar, dalga boyu azalır. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi düşünün, biz dünyadayız. Burası dünya. Bir yıldız. Yıldız bizden, yıldız uzaklaşıyorsa arkadaşlar ne oldu? Eğer cisimle gözlemci birbirine uzaklaşıyorsa ne, ne oluyordu? F azalıyordu. Azalan yönde görüyordu. O zaman F azalıyorsa bakın F'in azaldığı bu taraf kırmızıya kayma demektir. İşte kırmızıya kayma, maviye kayma bu anlamdadır arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar kuralda verip bitireceğim. Elektromanyetik dalgalarda Doppler etkisinin çok kullanıldığı alanlardan birisi de karayollarındaki radar uygulamalardır arkadaşlar. Ve bu radar uygulamalarında arkadaşlar şu kuralı vereyim size. E, radarla bir cismin saptanabilmesi için radardan gönderilen dalgaların dalga boyu cismin boyutundan küçük ya da en fazla eşit olmalıdır arkadaşlar. Yani dalga boyunun maksimum değeri cismin uzunluğu kadar olmak zorundadır. Hemen bir örnek yapayım bununla ilgili bakın size. Demiş ki minimum frekansı iki nokta beş on üzeri yedi hertz olan dalga gönderen bir radarın saptayabileceği cismin en küçük uzunluğu kaç metre olmalıdır? Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? Ee, bunun dalga boyunun maksimum değeri cismimizin boyu kadar olmak zorundadır. Bize onu sormuş zaten. O halde ben cismin boyu neyse diyorum ki D cisim diyorum. Bana D cisim sormuş. O zaman lambda max'ı bulmak zorundayım zaten. Peki lambda max'ı bulurken arkadaşlar biz maksimum dalga boyunu bulurken şimdi biz normalde dalga boyunun formülü neydi arkadaşlar? V bölü F değil mi? V bölü F idi. Burada elektromanyetik dalga olduğu için V dediğimiz C'dir arkadaşlar. Dolayısıyla C bölü F'dir. C bölü F'dir. O halde bunun maksimum olması için arkadaşlar frekansın minimum olması gerekir. Zaten bana minimum frekanslı kaynak göndermiş. Minimum frekansın bu olduğunu söylemiş. O halde ben şuradan dalga boyunu bulursam arkadaşlar lambda max eşittir. C'miz verilmiş arkadaşlar. üç çarpı on üzeri sekiz bölü frekansımız da arkadaşlar neymiş? iki nokta beş çarpı on üzeri yedilik bir frekansmış. Bu işlem yaptığımız zaman arkadaşlar cevap on iki metre olarak bulursunuz. Evet. Gençler, Doppler olayımız da bu kadardı. Kolay bir konudur. Bir dahaki dersimizde elektromanyetik dalgaların özelliklerini izah edeceğiz inşallah. O zamana kadar Allah'a emanet olun.